Öncelikle Kırıkkale'mizin, Balışehir'imizin başı sağ olsun. Malumlarınız bu sabah on civarı Balışehir Belediye Başkanımız Hilmi Şen Beyefendi ekibiyle beraber şantiye sahasına çalışmaya gidilirken, giderken e, fail tarafından önleri kesiliyor. Öncelikle bir kavga, akabinde bu kavga silahlı kavgaya dönüşüyor. Dönüşmesi neticesinde beş yaralıyı hastanemize sevk ettik. Bunlardan Belediye Başkanımız Hilmi Şen Beyefendi ve şoförü olarak yanında çalışan Mikail arkadaşımız ağır yaralı olarak hastanemize sevk edilmiş. Ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmiştir. Balışehir'imizin, Kırıkkale'mizin başı sağ olsun. Diğer üç yaralı arkadaşımıza üniversite hastanemizde müdahale ediliyor. Onların hayati tehlikeleri yok. Fail elimizde. İlçe Emniyet Amirliğimizin ekipleri tarafından ele geçirilmiş vaziyette suç aletiyle, silahıyla beraber. Bizler bütün insanımızı itidale davet ediyoruz. Ee, adli tahkikat başlamıştır. Başsavcımızın himayelerinde adli kolluk marifetiyle tüm tahkikat yapılacaktır. E, kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Tekraren diyorum, Kırıkkale'mizin, Balışehir'imizin başı sağ olsun. Rabbim daha beterlerinden insanımızı, ilimizi, ilçelerimizi korusun. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Arkadaşlar cümleten geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Nereye müdahale ediyoruz?
Ayaktan hastanesi öbür taraftan.